Arkadaşlar bugün sizlerle minişler evde ki cadı anne çekeceğiz. İsterseniz başlayalım. Kızım ben iş yapacağım. Kuzenim gelecek bugün. Tamam anne. on saat sonra kuzeni gelir.
Dindon.
Çıkırt.
Merhaba teyze.
Merhaba yavrum benim. Gel buraya. Oturun hadi, siz güzel güzel konuşun. Ben de işlerimi tamamlayacağım. Ya o kız çok komikti değil mi?
Aynen ya. Bir de işe sonunda başka kızlardan seçiyor.
Hı hı. Bir şey diyeceğim. Annemden gizli kankalarımızı çağıralım mı?
Olur.
Çocuklar ben pazara gidiyorum. Akıllı uslu oturun.
Tamam teyze.
Kimseye de kapıyı açmayın.
Hmm. Gelseniz de.
Evet gelin. Bip. Tıkırt. Tık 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 tık.
Ben, ben açarım. Çıkarız.
Ben geldim.
Aa, iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Kanka biz, ben buraya oturuyorum.
Neyse gelin oturalım şurada yerde.
Aynen.
Didun.
Ha, çıkır.
Merhabalar.
Merhaba.
Didun.
Anam çıkır.
Merhabalar.
Merhaba. Çıkır.
Didun. Selamun aleyküm. Neyse. Geldim. Parti yapmak isteyen.
Biz.
Tamam. Dın dırırın dın dın tararenononono. Evet. Kim şarkı söylemek ister? Dın dun.
Of.
Herkes bir yere saklansın.
Saklan.
Bizim saklanmamıza gerek yok. <laughs> Buzdolabına girmek zorundayım, buz gibi ama. Ben de girmem lazım. Ben de buraya gireceğim. Ben de. Başka yer yok. Dolmuş lan burası. <laughs> Nereye gireceğiz? Ben biliyorum. Burası üç kişilik, üç kişi gelsin.
Herkes gitti mi?
Otur. Evet.
Cio çıksana. Ben buzdolabı, buzdolabına gireceğim. Ah buzdolabı en iyisi. Hadi konuşalım. Evet o çok komikti. Çık çık. Çocuklar ben buzdolabına bir yiyecek koyacağım. Şimdi dayağı yedim. Sen bizim evimize gelirsin. Pardon arkadaşlar, ekran uçtu benim sayemde. Şimdi dayağı yedin benden he. Aa, anne dur.
Ee, evet dur.
Şimdi seni gönderebiliriz. Çık. Git evimizden. Şimdi koltuğun arkasından yorgan almam lazım. Şimdi hepinizi ben bir evden atam görürsün.
Hmm. Bir şey var mı?
Evet arkadaşlar. Bu video değişik bir videoydu. Başka bir şey değildi yani. Kötü anne olabilirim ama videonun adı yani işe yaramaz bir film adını koymam lazım yoksa neyse. Kalp krizi geçirdi, çok önemliydi bu. Kalp krizi geçiriyor.
Kalp krizi geçiyor, geçiriyor, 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 geçiriyor.
Kalp krizi geçiriyor, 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 geçiriyor. Ye.
Gel, gel, gel.
Çok çok saçma. Videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Benim çukalarım.
Evet.